Baba ben niye buradayım?
40 milyon harcıyor mu Fenerbahçe devre arasında savunmaya?
Savunmaya 40 milyon harcıyor. 40 harcayan 50'yi de harcar. Ha, Talisca dışında diyorum sana.
Bir daha söyler misin?
Talisca dışında 40 harcıyor. Abi Fenerbahçe'nin futbol takımı Galatasaray ittiriliyor. Argümanının altını dolduracak bir futbol sergilemiyor. Yani sen Ali Koç'un 7 yıllık tarihinin en büyük zaferi olarak görüyorum. Yabancı VAR hakemleri geliyor. Bu ne demek biliyor musun? Yabancı orta hakem de geliyor. Mourinho'nun verdiği listedeki bütün oyuncular alındı. Ama Mourinho bence patlak çıktı. Aziz Yıldırım'ın bence son kazığı oldu. Futbol Federasyonu kim fazla bağırırsa onun kayığına biniyor. Bunu da yönetim sanıyor. Bak ne iyi yapıyor biliyorsun? Durmayı beceriyor. Duruyor, dünya dönüyor, tekrar başına geliyor. Fenerbahçe'de çok hamle yapıyor filan ama sonuç sıfır ya. Ali Koç şunu diyor bence. 3 yıl daha buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Acun Ilıcalı'nın zekasına hakaret olur. Talisca'nın ayrılmasının sebebini de sana söyleyeyim mi? Yani şimdiye kadar çok dillendirmedik ama Ronaldo istemiyor abi.
Söyle abi.
Şimdi burada sorulacak tek şey var. Murat Aşık mı haklı? Acun Ilıcalı mı haklı? Abi Fenerbahçe stadındaki ambiyansa bakıyorsun. İstifa istifa diye bağırıyorlar. Koro yok. Abi Galatasaray'da 50 bin kişi ejderha gibiler ya.